Merhabalar arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastaneden almaya son diyebileceğiniz kadar lezzetli ve pratik magnolia tarifi veriyorum. 1 kilogram sütümüzün 1 su bardağı kadar toz şekeri içine ilave edip 3 yemek kaşığı kadar unumuzu da ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı kadar nişastamızı ilave ettik. Bunu çırpıyoruz ve ocağımızın altını açtık. Bir yumurta sarımızı ilave ettik ve hızlı hızlı çırparak topaklanma olmaması için kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı da ilave ettik ve ocağımızın altını kapatıp bir paket vanilin ilave edeceğim. Bu arada kanalıma abone olmanızı, desteklemenizi bekliyorum inşallah. Yapmamı istediğiniz herhangi bir tarif varsa bunu bana yorumlardan yazabilirsiniz. Şöyle 2 adet muzum vardı. Bunları ince ince doğruyorum. Hazırlamış olduğum muhallebinin soğumasını bekleyeceğim biraz ılıması için. Daha sonra bisküvilerimi blenderdan da geçirebilirsiniz aslında. Ben şöyle elle ufaladım ama daha sonra şöyle aslında Magnolia'nın pastanelerde satıldığı şöyle ufak kavanozlar var. Ben bunları kullanıyorum. Bunlar görüntü açısından da hoşuma gidiyor. Şöyle hazırladığım muhallebiden önce kavanozun altına döküyorum. Şöyle ufak 2 kepçe kadar. Daha sonra doğramış olduğum muz dilimlerini şöyle görünecek şekilde yan kenarlarına diziyorum. Üzerine bisküvi kırıklarından dökeceğim. Bunu kendi isteğinize bağlı olarak 2-3 kat şeklinde dönüşümlü şekilde de yapabilirsiniz. Artık göz zevkinize kalmış bir şey. Aslında isteğe bağlı bir tatlı bu. Şöyle yalnız yaptıktan sonra 2 saat buzdolabında bekletirseniz daha iyi sonuç alabilirsiniz. Evet, kolay, pratik ve çok hafif bir tatlı. Evde yapılabilecek malzemelerden. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.